Gençler merhaba. Optik ünitesine başlıyoruz. İlk konumuz ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma şiddeti kavramları arasındaki ilişki olacak. Bu konu özü itibariyle bu üç kavram üzerine dayanır. Bunların tanımlarını, ne ifade ettiğini iyi öğrenmeniz lazım. Tanımlar burada çok önemli. Çünkü bütün sorular zaten bu tanımların üzerine soruluyorlar ve birbirlerine karıştırılan tanımlar. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Nasıl ayırt edeceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Genelde kitaplar buradaki başlıktan da anlayabileceğiniz üzere ışık şiddetiyle açıklamaya başlarlar ama ben daha iyi olacağı düşüncesiyle öncelikle ışık akısını açıklamak istiyorum. Işık akısı ile ilgili şöyle bir yanılgı var. Işık akısı hep bir yüzey üzerindeki ışık akısı üzerinden düşünülüyor. Sanki bir yüzey olması gerekiyormuş ışık akısı tanımlayabilmemiz için gibi düşünülüyor. Fakat bu çok doğru değil. Işık akısı tanımı itibariyle bir kaynaktan birim zamanda yayılan toplam ışık miktarıdır. Burada ışıktan kastımız da şu an TYT'deyiz. O kadar ayrıntıya gerek yok ama ışık dediğimiz şey çeşit çeşit radyo dalgaları da bir ışıktır. X ışınları da ışıktır. Bizim normal gördüğümüz ışık da ışıktır. Bizim burada optikte konuştuğumuz ışık görünür ışıktır. Gözümüzün algıladığı ışıktır. Dolayısıyla diğerlerini, radyo dalgalarını, kızılötesini es geçiyoruz. Dolayısıyla diğerleri bu işe dahil değil. Görünür ışıktan bahsedeceğiz. Elinizde bir ampul var. O ampulden birim zamanda ne kadar çok ışık enerjisi çıkıyorsa onun bir ölçüsü olarak biz ışık akısını tanımlıyoruz. Birim zamanda bir kaynaktan çıkan ışık miktarıdır. Bakın hiç yüzey falan söylemedim. Direkt bir lamba özelliği olarak bahsettim bundan. Bu kaynaktan çıkan ışık enerjisini ben böyle oklarla, yani ışınlarla temsil edebilirim. Örneğin şuraya noktasal bir kaynak koyduğumda bunun ışık yaydığını size anlatabilmek için biz genelde ne yapıyoruz? Şöyle oklar çiziyoruz. Bu oklar işte ışınları temsil ediyor. Bundan çıkan foton dediğimiz ışık parçacıklarını temsil ediyor. Ve bunlar doğrusal yayılıyorlar. İşte ben buradaki okların sayısına, yani ışınların sayısına bakarak ışık akısı hakkında yorum yapabilirim. Çünkü burada ne kadar çok ışın varsa, örneğin ben buna böyle eklemeler yaparsam görüntüde de şunu söylerim. Aa, buradan çok fazla ışık çıkıyor, çok fazla ışık enerjisi açığa çıkıyor deyip buradaki ışık akısının fazla olduğunu söyleyebilirim. Işık akısı gençler fi harfiyle gösteriliyor. Şöyle bir I harfinin ortasına şöyle bir yuvarlak çizdiğimizi düşünün. Yunan alfabesinden bir harf fi diye yazılıyor. Böyle yazılıyor ama biz fi diye okuyoruz. Işık akısının birimi lümen. Birazdan lümenin tam olarak ne olduğunu ışık şiddetini öğrendikten sonra kavrayacağız. Şimdi gelelim ikinci kavramımıza, ışık şiddeti kavramına. Işık şiddeti kavramı ışık akısına çok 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 benziyor. Kitaptaki tanıma baktığımızda ışık kaynağının yine birim zamanda belli bir doğrultuda yaydığı ışık yoğunluğuna ışık şiddeti adı verilir diyor. Ben daha bilimsel açıklamasını söylersem size, bir ışık kaynağının birim zamanda birim katı açı başına düşen ışık enerjisidir, ışık akısıdır diyebiliriz. Birim katı açı ne demek? Bakın burada bir ampul görüyorsunuz. Bu ampul her yöne ışık yayıyor. İşte bunların hepsinin toplamına biz ne diyoruz? Yaydığı bütün ışığa ışık akısı diyoruz. Ben bu bütün ışığın içerisinden bir açı alıyorum. İşte o bahsettiğim küçücük açıya birim katı açı diyoruz. Katı açı normal bildiğiniz açının 3 boyutlu versiyonudur.
Yani siz atıyorum 90 derecelik bir açı çizin dediğimde ne yapıyorsunuz? Şöyle iki tane çizgi çiziyorsunuz. Aa hocam bunlar dik diyorsunuz. Arada 90 derece var diyorsunuz. Şu anda bu çizdiğim şey iki boyutlu. Sayfa üzerine çizdim. Çünkü sayfa iki boyutludur. Yani bir yükseklik boyutu vardır. Bir uzunluk boyutu vardır. İki boyuttur. 3 boyuta geçtiğinizde işin içine derinlik de girer. Şuna bir z ekseni eklediğinizde işte buradaki açıyı tanımlamak katı açı ifadesine bizi götürür. Burada şekilde gördüğünüz şey bir koni. Koninin tepe açısı bir katı açıdır. Örneğin bakın elimde bir koni var. Bu koni 3 boyutlu bir şekil. Bunun tepe açısı şurada gördüğümüz açının içten görünüşüne baktığınızda orada bir açı tanımlıyoruz. Bu açı 2 boyutlu değil, 3 boyutlu. İşte biz buna katı açı diyoruz. Dolayısıyla şu elimi bir ışık kaynağı gibi düşünün. Bu ışık kaynağı her yöne ışık yayıyor. Bunların hepsinin toplamına ışık akısı diyoruz. Küçücük bir katı açıdaki yayılan ışığa da ışık şiddeti diyoruz. Yani birim katı açıdaki ışık akısına ışık şiddeti ismini veriyoruz. Belli bir doğrultu lafı da buradan geliyor zaten. Işık akısı dediğimiz şey her yönde böyle yayılıyor, böyle yayılıyor, böyle yayılıyor. Işık şiddeti dediğimiz şey şu küçücük açı boyunca yayılan ışık akısının bir versiyonu olarak düşünülebilir. Dolayısıyla bunlar aslında aynı şey. Sadece daha özel bir tanım ışık şiddeti. Işık şiddetini biz I harfiyle gösteriyoruz, I sembolüyle gösteriyoruz ve birimine kandela diyoruz. Bunu CD sembolüyle gösteriyoruz. Bildiğimiz kandilden geliyor. Aslında bunun zamanında tanımlarken bildiğimiz bir tane mumun etrafına yaydığı ışık enerjisini ışık şiddeti bir kandela olarak tanımlamışlar. Çok bir önemi yok bizim için. Şimdi ÖSYM açısından bizim için en önemli olan şey şuradaki yorumları yapabilmektir. Bakın burada iki tane ampul var. İki tane ışık kaynağımız var. Birinin tepesinde I harfi var. Yani ışık şiddetinin I kadar olduğunu söylüyor. Öbüründe 2I var diyor. Yani iki kat daha ışık şiddetinin fazla olduğunu söylüyor. Buradaki oklar oradan yayılan ışığı temsil ettiğine göre I dediğimiz şeyden atıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ışık çıkardıysak, ok çıkardıysak bir benzetme, bir modelleme yapıyoruz şu an. 2I'dan ne çıkarmalıyız? 18 çıkarmalıyız. Yani onun iki katı kadar ışık enerjisi yayıyorum diyebilirim. Demek ki ışık şiddeti artarsa o kaynağın yaydığı ışık miktarı artar diyebiliriz. Hocam siz bunların toplamına ışık akısı demiştiniz. Şimdi ışık şiddeti üzerinden tanımlıyorsunuz. Burada kafanız karışmış olabilir. Dediğim gibi ışık şiddeti ile ışık akısı çok benzer kavramlar ve burada herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi ne dedim ben size? Işık şiddetini iki katına çıkarttım dedim. Yani şuradaki o küçücük konideki ışık miktarını iki katına çıkartırsanız burada böyle bir sürü koni hayal edin. Hepsini de iki katına çıkar. Dolayısıyla buradaki okların sayısı da iki katına çıkar gibi hayal edebilirsiniz. Dolayısıyla ışık şiddeti iki katına çıktıysa aslında ışık akısına da burada etrafında yarattığı ışık akısına da örneğin buna fi dediysem şuna da gayet 2 fi yazabilirim. Herhangi bir problem olmayacaktır. Şimdi bu ışık akısı ve ışık şiddeti arasındaki ilişkiyi daha iyi anlayalım. Burada bir ışık kaynağımız var, bir ampulümüz var. Bunun etrafına bir küre koyduk ya da ters düşünelim. Bir kürenin merkezine bir ışık kaynağı koyduk. Bu ışık kaynağı ne yapıyor? Her yöne, her açıda ışık ışınları gönderiyor. Işık enerjisini yayıyor etrafa her açıda. Bu küre özel bir küre. Bu kürenin yarıçapı 1 metre ve bu merkeze koyduğumuz ışığın şiddeti gençler bir kandela olarak tanım gereği alınacaktır. İşte lümen dediğimiz şey neydi? Lümen dediğimiz şey Işık akısının birimiydi. Lümenin tanımı şudur. Bir lümen dediğimiz şey bu hayali kürede gençler 1 metre yarıçapta bir kandelalık kaynağın bu küre üzerindeki 1 metre karelik yüzey üzerindeki miktarına biz bir lümen diyoruz. Her şey bir. Yarıçap 1 olacak. Işık kaynağınız bir kandela şiddetinde olacak. O kürenin 1 metre karelik alanındaki ışık miktarına biz gençler bir lümen ismini veriyoruz. Lümenin tanımı da buradan geliyor. Bu konuyla ilgili matematiksel işlem yok ama ikisi arasındaki ilişkiyi anlamamız için burada güzel bilmemiz gereken bir formül var. Fi eşittir 4pi I diye, bunu daha büyük şöyle yazalım. Fi eşittir 4pi I diye bir formülümüz var. Bu ne demektir? Işık şiddeti çarpı 4pi, sabit bir sayı zaten. Ne yapıyor bize? Işık akısını veriyor. Şimdi biraz burayı kurcalayalım. 2pi matematikte size ne olarak öğretiliyor? 2pi'nin 360 derecelik bir karşılığı var değil mi? 2pi radyan dediğimde 360 derecelik bir açı tanımlıyorsunuz. Bu iki boyutta olan bir şey. Bunun karşılığı 2pi'dir diyorsunuz. Biz bunu 3 boyuta çıkardığımızda, yani o katı açı mevzusuna girdiğimizde bu 4pi olur gençler. Yani siz 4pi'yi gördüğünüzde bu 2pi'nin 3 boyutlu versiyonu gibi hayal edebilirsiniz bunu. Dolayısıyla az önceki tanımı bulmuş oluyoruz. Bakın ben buradaki 4pi'yi şuraya atsam ne olur? I eşittir pi bölü 4pi gibi bir şey olur. Yani bu 4pi bir katı açı tanımlıyor. Dolayısıyla burada birim katı açı başına düşen ışık akısına biz ne diyoruz? Işık şiddeti diyoruz gibi bir tanım elde edebiliriz. Ya da bunu tersten düşünelim. Bizim I dediğimiz şey küçücük birim katı açıdaki ışık miktarı. Ben bunu bütün bu küre yüzeyi boyunca, yani 4pi açısı boyunca 3 boyutlu olarak toplarsam, bunu 4pi ile çarparsam toplam ışığı bulurum. Yani neyi bulmuş olurum? Işık akısını bulmuş olurum. Bu formülü böyle de düşünebilirsiniz. Bizi ilgilendiren şey nedir? Az önce bunu şekil üzerinde de görmüştük. Işık şiddeti artıyorsa bu zaten sabit sayı, 4pi sabit bir sayı. Dolayısıyla fi'nin de artacağını söyleyebiliriz. Az önce bunun yorumunu şurada yapmıştık. I 2I olduysa fi de 2 fi olur diyebiliriz. Videonun başında söylemiştim. Işık akısını çok alışık olmadığınız bir şekilde tanımladım ama doğrusu bu. Işık akısı bir yüzey üzerinde de tanımlanabilir ki en çok karşılaştığınız şey de bu. Şimdi biz bir yüzey üzerindeki ışık miktarına odaklanacağız. Yüzeydeki ışık akısına bakacağız. Ki sorular genelde bunlar üzerinden sorulur. Burada birkaç soru tipini aslında konu anlatımı olarak görmüş olacağız. Örneğin burada noktasal bir ışık kaynağımız var. Yani boyutlarını önemsemediğimiz küçücük bir ışık kaynağı bir küre boyunca her yere böyle 4pi'lik açı boyunca ışık gönderdiğini düşünelim. 3 boyutlu bir şekilde. Örneğin burada bazıları çizilmiş bu ışığın ama bunun şöyle de olabildiğini, şöyle de devam ettiğini, böyle devam ettiğini, 3 boyutlu bir şekilde sayfadan içeriye doğru da bir ışın olduğunu falan hayal edebilirsiniz. Şimdi burada A alanına sahip bir yüzey var. Ben buradaki ışık kaynağının şiddetine I dedim. Ben bunu 2I yaparsam ne olur? Az önce örneğini görmüştük. Işık şiddetlenir. Dolayısıyla ışık akısı da artar. Atıyorum burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ışın çizdiysem 2I yaptığımda aynı bölgeye 10 tane çizebilirim. Yani ışığı şiddetlendirmem gerekiyor. Dolayısıyla buradaki ışınların sayısını arttırmam gerekiyor. Buradaki ışık şiddetinin arttığını böyle ifade edebilirim. Şimdi bu yüzey üzerindeki akıya bakıyoruz. Bu yüzey üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 tane ışın düşüyorsa Ben bunu 2I yaptığımda uzaklığı değiştirmiyorum. Işık kaynağıyla yüzey aynı uzaklıkta. Alanı değiştirmiyorum. Yüzeyin alanı hala A. Ne olacak? Buradan artık 10 tane ışın çıkıyorsa aynı 10 tane ışın bu yüzeye düşecek. Dolayısıyla buradaki ışık akısı da artmış olacak. Yüzeydeki ışık akısı şiddet arttığı için artar diyebiliriz. Yani bir yüzeydeki ışık akısı hakkında yorum yapmak istiyorsanız o yüzeydeki ışın sayısına bakabilirsiniz. Oradan kaç tane ışın geçiyorsa bunların artmasına azalmasına bakarak yorum yapabilirsiniz. Artmışsa oradan geçen ışın sayısı dersiniz ki oradaki ışık akısı yani ışık miktarı artmıştır. Orada daha fazla ışık enerjisi vardır. Oraya daha çok düşüyordur diyebilirsiniz. Bir başka örneğe bakalım. Paralel ışın demeti var. Yani noktasal bir kaynaktan geliyormuş gibi değil de böyle çok çok uzaktaki kaynaktan geliyormuş gibi düşünülebilir. Çünkü çok uzaktan geliyorsa ışınlar neredeyse paralel olurlar. Buradaki gibi paralel ışın demeti olduğunu düşünelim. Bakın buradaki ışınlar birbirinden uzaklaşıyorlar ama buradaki ışınlar aynı uzaklıktalar birbirleriyle. Bu uzaklık hiç değişmiyor. Hep aynı paralelde yollarına devam ediyorlar. Burada bir yüzey var. Bakın şu turuncu ışınlar bu yüzeyden geçiyorlar. Dolayısıyla o yüzeye bir ışık enerjisi düşüyor. Yani bir ışık akısı düşüyor diyebiliriz. Ne yapmışız? Buradaki yüzeyi döndürmeye başlamışız. Ben bu yüzeyi döndürmeye başlarsam örneğin şu arkadaş normalde bu gri yüzeye düşerken bu yüzey biraz dönünce bak artık bu o yüzeye düşmüyor. Ne oldu? O adam gitti. Örneğin şu alttaki ışına odaklanırsam bu normalde bu gri yüzeyden geçiyordu bu ışın. Bu yüzey biraz dönünce artık pas geçti. Ondan geçmiyor. Ne oldu? Sen yüzeyi çevirdiğin zaman bu yüzeyden geçen ışın sayısı azaldı. Yani o yüzeye düşen ışık enerjisi azaldı. Yani o yüzeydeki ışık akısı azaldı diyebiliriz. Bu yüzeydeki ışık akısına ben fi A desem, bu yüzeydeki ışık akısına ben fi B desem kesinlikle fi A'nın fi B'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yüzeyden geçen ışık miktarı azaldı. Hatta tam ışınlara paralel yaparsam yani üçüncü şekli incelersem tabii kalınlığı ihmal edelim. O yüzeyin kalınlığı olmadığını düşünelim. Hiçbir ışın şu an bu gri yüzeyden geçemiyor. Ben buradaki ışık akısına sıfır bile diyebilirim. O yüzeyde hiçbir ışık enerjisi yoktur diyebilirim. Dolayısıyla burada büyüktür işaretini şöyle koymaya devam edebilirim. Bu mevzuyu yağmura da benzetebiliriz gençler. Yağmur damlalarının paralel yağdığını söyleyebilirim. Diyelim ki ben bu yağmur damlalarını böyle bir kovada topluyorum. Tam böyle tutarken yağmur damlaları böyle geliyor. Şu örneğin düşey versiyonu gibi düşünün. Yani buradaki turuncu çizgilerimiz, ışınlarımız yağmur damlaları oldu. Buradaki gri yüzeyimiz de kovamız oldu. Ben bunu böyle tam karşılayacak şekilde tutuyorum. Şu an akı maksimum. Bütün yağmur damlalarını toplayabiliyorum. O yağmur damlaları ışık akısını temsil ederken kovada topladıklarım o yüzeydeki ışık akısını bana verecek. Şimdi ben bu kovayı çevirmeye başladıkça ne olur? Normalde düşen şu yağmur damlası sen kovayı çevirdiğin için artık oraya denk gelemeyecek. Dolayısıyla kovaya düşmeyecek. Ben bunu çevirdikçe yağmur damlalarını daha az toplamaya başlarım. Aynı buradaki akının azalması gibi. Tam bunu hatta yağmur damlalarına paralel hale getirirsem yağmur damlası kovaya düşmeden geçer gider. Aynı buradaki gibi. Ne olur? Kovada hiçbir yağmur damlası olmaz. Aynı burada hiçbir akının olmayacağı gibi. Bir başka sorulabilecek durum. Bakın burada noktasal bir ışık kaynağımız var. Şiddeti I kadar. Aynı kaynağı burada da koruyoruz. D uzaklıkta A1 alanlı bir yüzeyimiz var. Aynı D uzaklığında A2 alanlı bir yüzeyimiz var. Yüzey biraz daha büyümüş durumda. Şimdi bu yüzeydeki akı ne oldu acaba? Bunu tartışıyoruz. Bakın ışık şiddetinde herhangi bir değişiklik yok. Yüzeydeki akıyı tartışıyoruz. Işık şiddeti aynı olduğu için şuradaki ışınların aynısı burada da var. Herhangi bir değişiklik yok. Sayıda artma azalma yok. Şiddet artsaydı daha sık, daha fazla sayıda ışınlar çizerdim. Şiddet azalsaydı daha az sayıda çizerdim ama şu an eşit çizmek zorundayım çünkü ışık şiddetleri eşit. Gördüğünüz gibi buradaki alan büyütülmüş. Alanın büyütülmesi bana neyi gösterecek? Bakın normalde şu arkadaş bu gri alanı pas geçiyordu. Oraya düşmüyordu. Orada bir akı yaratmıyordu. Oraya herhangi bir enerji katkısı sunmuyordu. Ama bakın aynı ışın, yani şu arkadaş alan büyüyünce artık bu alana bir katkı sağlıyor. Dolayısıyla bu akıyı arttırıcı bir faktördür. Aynı şekilde şu ışın normalde bu gri yüzeye düşmüyordu. Artık düşüyor. Yağmur örneğine yine benzetelim. Yağmur geliyor, yağıyor. Gerçi paralel yağmur damlaları. Burada paralel değil ama mevzu aynı mevzu. Çok bir şey değişmeyecektir. Siz bir kovanız var. Böyle tutuyorsunuz. Yağmur damlaları ona düşüyor. Işık akısı var yani o yüzeyde. Kovanızı büyütürseniz ne olur? Normalde küçükken düşmeyen yağmur damlalarını da toplamaya başlarsınız. Dolayısıyla kovanızdaki yağmur miktarı artar. Yani ışık akısı artar. Buradaki A1 alanındaki akıya ben Fi1 dersem, A2 alanındaki akıya Fi2 dersem ne oldu? Fi2, Fi1'den büyük hale geçti. Çünkü daha fazla ışık enerjisini o yüzeyde toplamış durumdayız. Bakın bunları ezberlemeyin. Şekilleri yorumlamayı öğrenin. Çünkü aşağıda benzer bir örnek var ama bu sefer bambaşka bir sonuç bulacağız. Burada paralel ışık demeti yayan bir kaynağımız var. Noktasal bir kaynak gibi düşünmüyoruz biz bunu. Paralel ışın demeti var. Burada A1 yüzeyine düşüyor. Burada bir akı yaratıyor. Buna Fi1 diyelim. Aynı kaynak I şiddetinde. Burada da I şiddetinde. Atıyorum buradan 10 tane ışın çıkıyorsa dolayısıyla burada da 10 tane ışın çıkıyor. Bir değişiklik yok. Bir modelleme yaparsak böyle söyleyebiliriz. Ne yaptık? Aynı yukarıdaki gibi A2'yi büyüttük. Yani alan büyüdü. Ama ne oldu? Bu yüzeyden geçen ışın sayısı değişti mi? Burada da yüzeye 10 tane ışın düşüyordu. Burada da yüzeye 10 tane ışın düşüyor. Bir şey değişti mi? Hiçbir şey değişmedi. Buradaki akıya ben Fi2 dersem bu sefer Fi1 ile Fi2 eşit olur. O zaman şöyle kafamızda kodlama falan yapmıyoruz. Ha, demek ki alan büyürse o alandaki akı artar. Üstte arttı ama altta artmadı. İşte bunları yorumlamayı öğrenmeliyiz. Şimdi de uzaklıkları değiştirelim. Burada noktasal bir kaynağımız var. Buradan çıkan ışınların bir kısmını böyle çizmiş durumdayız. Burada bir gri alanımız var. A alanında D1 uzaklıkta. Ne yapıyoruz? Biz bu aynı A alanını değiştirmeden D2 uzaklığa götürüyoruz. Daha uzağa götürüyoruz. Ne olur acaba? Akı ne olur diye tartışacağız. Bakın gençler, şu ışın bu yüzeyden geçiyor. Bu geçiyor, bu geçiyor, bu geçiyor. Bunları tek tek böyle işaretleyebilirim. Modelleme yapabilirim.
Bu ışın daha uzağa giden alandan geçebiliyor mu? Hayır, geçemiyor. Bak alan aşağıda kaldı. Bu yoluna böyle devam ediyor. Bu ışın geçebiliyor mu? Hayır, artık geçemiyor. Şu ışın geçebiliyor mu? Geçemiyor. Bu da geçemiyor. Kimler geçebiliyor? Buradan da geçtim, buradan da geçtim. Bu geçti, bu geçti. Başka da geçen yok. Bakın buradaki tik sayılarına bakın. Burada bir sürü ışın geçiyor bu yüzeyde. Dolayısıyla ben oradaki akıya fi1 dedim. Diğerine baktığım zaman sadece bu tik sayısı 2'ye düşmüş. Yani o yüzeydeki ışık miktarı, ışık enerjisi azalmış. Oradaki ışık akısına ben fi2 dersem buradaki ışık miktarı azaldığı için o yüzeydeki ne diyeceğim ben? Fi1 daha büyüktür fi2'den diyeceğim. Noktasal kaynaktan uzaklaştıkça alan aynı kalacak şekilde gördüğünüz gibi o yüzeydeki akı azaldı. Bu konuyla ilgili son örneğimiz de şu. Yine paralel ışın demeti yayan bir kaynağımız var. I şiddetinde aynı kaynak burada da var. A alanlı bir yüzeyde ışık akısı oluşturmuş durumdayız. D uzaklıktan bahsedebiliriz. Ne yapmışız? Uzaklığı 2D yapmışız. Şimdi ben bakıyorum buradan geçen ışınların her biri buradan da geçmiyor mu? Geçiyor. O zaman ben buradaki akıya fi1 desem, bu yüzeydeki akıya fi2 desem ne diyeceğim? Fi1 ile fi2 eşittir diyeceğim. Uzaklık arttı diye yukarıdaki gibi akının azaldığından bahsedemem. Çünkü burada noktasal kaynak olduğu için ışık ışınları birbirinden uzaklaşıyordu. Burada paralel ışın demeti olduğu zaman paralel ışın demetinde herhangi bir uzaklaşma yok. Sen bunu ne kadar uzağa götürürsen götür aynı ışınlar senden geçmeye devam eder. Eksilme yok, artma yok. Dolayısıyla ışık akıları birbirine eşit olacaktır. Yarıçapları R ve 2R olan K ve L kürelerinin merkezlerine ışık şiddetleri sırasıyla I ve 2I olan iki tane kaynak yerleştirilmiştir. K küresinin yüzeyinde oluşan ışık akısı fi K, L küresinin yüzeyindeki ışık akısı fi L olduğuna göre bunların oranı nedir diye bize sormuş. Şöyle bir modelleme yapabilirim. Buradaki ışık şiddeti I ise diyelim ki ben buradan bunu temsilen 4 tane ışın çıkarttım. Böyle bunu bu şekilde çizdim. Bu 4 tane ışın bu yüzeye düşüyor. Dolayısıyla bu yüzeyde bir ışık akısı yaratıyor. O ışık akısına da ben IK demiş durumdayım. Yandaki şekle geçtiğimde burada 2I şiddetinde bir kaynağımız var. Dolayısıyla ben burada I şiddetine 4 tane ışın çizdiysem modelleme yaparsam bunu 2 katına çıkartmam gerekecek. Yani 8 tane ışın çizmem gerekecek. Şimdi bu yüzeydeki ışık akıları soruluyor. Ben birinci yüzeyde 4 tane ışın saydım. İkinci yüzeyde 8 tane ışın sayıyorum. Dolayısıyla fi k dediğim şey fi kadarlık bir ışık akısıysa fi l dediğim şey 2 fi olmak zorunda. 2 kat fazla olmak zorunda. Ya da bunu zaten şöyle düşünebilirsiniz. Işık şiddeti ne demek? Işık şiddeti demek birim açı başına, birim katı açı başına düşen ışık akısı demek. İkisinin de etrafındaki açı 4pi cinsinden yazılamaz mı? Evet, çünkü ikisi de aynı 3 boyutlu ortama sahip. Dolayısıyla burada küçücük açıdaki ışık miktarına I dediysem, ikinci de o küçücük açıdaki ışık miktarına 2I dediysem bunları topladığımızda etrafında bu fi yaratırken bunu da bütün açı boyunca topladığımızda 2 fi'lik bir akı yaratacaktır etrafında. Işık miktarı, ışık enerjisi yaratacaktır. Dolayısıyla aynı sonucu bulabiliriz. Ya da formülden yapabilirsiniz. Ne demiştim? Fi eşittir 4pi çarpı I. Az önce söylediğim sözel şeyin matematiksel ifadesi. Yani o küçük açı boyunca olan ışık miktarını bütün açıyla çarparsanız toplam ışık miktarını yani akıyı bulursunuz. Buraya I yazdığımda burası fi oluyorsa 2I yazdığımda burasının 2 fi olması lazım. Çünkü 4pi dediğim şey zaten sabit sayı. Gördüğünüz gibi şu R yarıçapların hiçbir önemi yok gençler. Hocam burada küre küçük, burada küre büyük. Bunun bir önemi yok mu? Hayır, hiçbir önemi yok. Perdenin önündeki A noktasında bulunan ışık kaynağı doğrusal bir yörünge boyunca ötelenerek A noktasından önce B'ye sonra da C noktasına taşınıyormuş. Buna göre kaynak A, B, C noktalarındayken kaynağın perdede oluşturduğu akılar arasındaki büyüklük ilişkisini bize sormuş. Yüzeydeki akıyı bize soruyorsa o yüzeye ne kadar ışık düşürdüğümüze bakmamız gerekiyor. O ışık enerjisini de modellemek için ışınları kullanıyoruz. Bunun etrafına, bu noktasal bir kaynaksa bunun etrafına böyle kafanıza göre ışınlar çizebilirsiniz. Kafanıza göre derken 3 nokta içinde aynı ışınları çizmek zorundasınız. Çünkü kaynak aynı kaynak. Kolay olsun diye ben şöyle bir tane ışın çiziyorum. Şöyle bir tane ışın çiziyorum. Şöyle bir tane ışın çiziyorum. Tabii bunu bütün açı boyunca yani 4pi boyunca çizmeniz gerekiyor. Ama onlar bize lazım değil. Ben sadece perdeye düşme ihtimali olanlara bakıyorum. Örneğin A noktasındayken sadece şu ışın perdeye düşebilir. Bu arkadaş düşmez, bu arkadaş da düşmez. Dolayısıyla akı bir ışın üzerinden düşünülürse ben buradaki A'nın bu perdede yarattığı akıya fi diyorum. Şimdi bu aynı kaynak B noktasına geldiğinde bakın ışınları aynı çizmek zorundasınız. Çünkü kaynak aynı kaynak. Bir tane şöyle çaprazı çizdim. Bir tane şöyle yana çizdim. Bir tane daha çapraz çizdim ve burada bıraktım. Şimdi ne oldu B noktasına geldiğimde? Bu da perdeye düşüyor. Bu da perdeye düşüyor. Bu da perdeye düşüyor. Dolayısıyla bu modelleme üzerinden düşündüğümde perdedeki ışık miktarı arttı. Perdedeki ışık enerjisi arttı. Hatta tamamen bu modelleme üzerinden düşünürsem böyle olmak zorunda değil ama fi dersem ben buna 3 fi yazabilirim. Daha büyük bir şey olması gerektiği kesin. C'ye geldiğimde bakın simetrik. Kimle simetrik? A ile simetrik. Yine şöyle bir çapraz ışın çizdim. Şöyle yana ışın çizdim. Bir tane de şöyle bir çapraz ışın çizdim. Ne oldu? Bu arkadaş perdeye düşmez. Bu arkadaş perdeye düşmez ama bu arkadaş perdeye düşer. Yani bir tanesi düşüyor. Aynı A'da olduğu gibi o zaman bu perdedeki akı miktarına ben yine fi yazabilirim. Dolayısıyla bunların arasındaki ilişki nedir? B büyüktür A'dan eşittir C'ye diyebiliriz. Bu konuyu ikiye böldüm. Videonun çok uzamasını istemediğim için. İkinci kısmımızda aydınlanma şiddetini öğreneceğiz ve bu üç kavramı birbiriyle ilişkilendireceğiz. Dolayısıyla ikinci video ile beraber konu tam bir bütünlük oluşturacak. Takıldığınız yerlere alta yazın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz.